Eğer hiç uyurken yataktan düşüyormuş gibi hissettiysen bir parmağını indir. Normal insanların yaşadığı şeyler testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen korkma, bizden birisin ama son soruda parmak indiriyorsan fazla cesursun. Eğer telefonu şarja takıp fişi takmayı unuttuysan bir parmağını indir. Eğer hiçbirine benzetip yanlışlıkla yabancı birine el salladıysan bir parmağını indir. Eğer herkesin yaptığı gibi videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer su içerken hiç boğazına kaçtıysa bir parmağını indir. Eğer hiç elindeki telefonu aradıysan bir parmağını indir. Eğer sabah elbiseni yanlışlıkla ters giydiysen bir parmağını indir. Eğer bir şeyi kaybetip yenisini aldıktan sonra bulduysan bir parmağını indir. Eğer paylaşa basınca çıkan ilk kişi akrabansa bir parmağını indir. Eğer gece telefonla oynarken yüzüne düşürdüysen bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin, çekinmeden yorumlara yaz.